Merhabalar, bu videoda telefon ile konuşurken bir başkası aradığında aradığınız kişi şu an bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın anons uyarısı nasıl aktifleştirilir onu öğreneceğiz. Adım adım gideceğim. Yine aynı şekilde. E, gayet basit aslında, herkes yapabilir bunu. Bu yöntem Turkcell, Vodafone, Türk Telekom, Bimcell gibi operatörlerde rahatlıkla çalışıyor. E, kimi zaman bazı durumlarda çalışmayabiliyor. Bunun için de kullanmış olduğunuz operatörün uygulamasına girin. Hat ayarları kısmından çağrı bekletme anonsunu açın. Bu kadar. Şimdi ben direkt yapımına başlayayım. Telefonumuzun arama ekranına geliyoruz. Tuşları açalım. Buraya yıldız kırk üç kare yazıyoruz. Arama tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi çağrı bekletme hizmeti etkindi ya da çağrı bekletme hizmeti etkinleştirildi diye uyarı verecek bize. Şimdi ne yaptık biz? Şimdi ben birisiyle, Mehmet'le konuşuyorum. Beni arkadan Ahmet aradı. Ahmet beni aradığı zaman vereceği uyarı az önce de söylediğim gibi aslında e, bu kişi meşgul, lütfen hattan ayrılmayın ya da bir başkasıyla görüşüyor, lütfen hattan ayrılmayın uyarısı verecek ve bekleme modunda kalacak. Kendi esas görüşmem bittiğinde e, diğer arkadaşa dönebilirim bu yöntemle. Şimdi ben bunu kullanmak istemiyorum. Ben başkasıyla görüşürken arkadan arayan arkadaşa direkt meşgul çalsın ya da hat meşgul olarak düşsün. Ne yapıyorum? E, bu sefer başına yıldız eklemeden aynı kodu kare kırk üç kare yazıyorum ve ara butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi çağrı bekletme hizmeti devre dışı bırakıldı diye uyarı verdi bana. Ama ben bunu kullanmak istiyorum. Gayet de güzel bir şey aslında. Yıldız kırk üç kare yapalım. Tekrardan aktifleştirelim. Evet. Çağrı bekletme hizmeti etkindi diye uyarı verdi bana şimdi. Bu yöntem bu kadar basit aslında. Dediğim gibi herkes yapabilir. Videoda bu kadardı. Hoşça kalın.